Şimdi arkadaşlar şöyle benim biraz salatalığım var. Bu 3-4 gün oldu geleli. Çirkin olmadan dedim. Hani bozulmadan yapıvereyim dedim. Şimdi şöyle bunu ısladım ben. Bozulmasın diye, nasıl diyeyim, buruşmasın diye ısladım. Şimdi yıkayacağım. Hem toprağı böyle yumuşasın diye. Topraklıydı şu şekilde. Isladım, yıkayacağım şimdi bunu. Şöyle bir tanesi bozuk çıktı. Şöyle. Bazıları gevşemiş. Bak şöyle gevşeyenler olmuş. Onları şöyle tek tek yıkayışım. Öyleleri elime gelsin ayırayım diye. Şöyle az kaldı arkadaşlar. Şimdi benim bu suyum da zaten şurada ağaçların dibine iniyor. Buradan betonun aşağısında ağaç var, çiçek var. İsraf olmuyor. Malzemelerimi de hazırladım arkadaşlar ben. Şu büyük salatalıkların şöyle uç kısımlarını şöyle alıyorum. İçeri de işlesin diye. Tuz işlesin diye. Büyüklerin içi yumuşama yapabiliyor. Hatta bazılarına şöyle şu şekilde arada bir bıçağın ucunu sokuveriyorum ki içine işlesin diye. Küçüklerde bozulma olmuyor. Ama büyüklerin kalın olduğu için içine işlemediği için biraz böyle bozuluyor gibi oluyor. O yüzden büyüklerin içini şöyle tepelerini alıyorum, içine işlesin.
Şimdi arkadaşlar uçlarını aldım şöyle. Bunları şu şekilde. Büyüklü olduğu için normalde içine kat katı veriyordum ama büyüklü olduğu için şu şekilde şöyle çizeceğim kavanozlarımı. Şurası bozukmuş. Arada bozuk çıkabiliyor ne kadar elden de geçirsek. Çünkü birkaç gün oldu alalı. Bugün yarın, bugün yarın, <laughs> bugün yarın. Şöyle. Bunlar reçel kavanozum arkadaşlar. Bu şekilde değerlendiriyorum büyükleri de. Şunlara da yine hani az malzeme katacaklarımı yapıyorum veya konservelerime yapıyorum. Böyle iki tane var bunda. Bu şekilde. Başka türlü ya turşuda kullanacağım ben bunu ya da hani fasulye de şeyde kullansam çok gidiyor. O yüzden biraz ellerim küçük olacak tabii bunun içine böyle <laughs> sokmak için. Şu şekilde. Şu da büyük bakın. Buna da küçüklerini katayım ki çok sıralayamayabilirim ben bunu. Şu şekilde. Dedim ben şöyle tam temiz havada yapayım dedim. Biraz geççe kaldım. <laughs> Akşam üzeri oldu. Nedense dışarıya da alışmışız biz. İçerilere de giresimiz yok. Ama yaz da bitiyor.
Şu şekilde. Bu 6 kiloydu. 1 kilo kadarını ayırdım. Onu karışık turşuya koyacağım. Biraz daha büyüklerini ayırdım içinden. Karışık turşu yapacağım. Ona ayırdım arkadaşlar. Ama pazara gidersem biraz daha küçüklerinden almayı düşünüyorum. Çünkü bizde salatalık turşusu çok tüketiliyor. Kendim de çok seviyorum. Çocuklar da çok seviyor. Şimdi şöyle arkadaşlar kattım. Sarımsağım da var. Onun dibine katacaktım ama aklıma gelmemiş. Şöyle üzerlerine şöyle iri iri ikişer diş. Bu arzuya kalmış. Katmak isteyen katar. Biz içinde sarımsağını da yiyoruz. O yüzden fazlaca koyacağım. Ben hep koyacağım bu. Şunun içindekileri hep koyacağım. Bütün de olsa olur. Bakın. Şimdi şu şekilde bunlara 1, 1,5 kaya tuzu. Buna 3 kaşık koyacağım. Bunlar ikişer kiloluk. 1, 2, 3. 1 litre olanlara birer buçuk. Burada da limon tuzum var. Limon tuzlarım biraz irice. O yüzden tam full yapmıyorum tatlı kaşığımı. Şu şekilde. Şunlara biraz daha fazla.
Burada da şekerim var. Şeker de çıtır çıtır olmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle kettle'ımda sıcak, sıcak suyu ısıttım. Yavaş yavaş birer bardak da sirke koydum. Bunlara biraz fazla. Burada da sıcak suyun içinde kapaklarım sıcak. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde koydum. Bu kapakların içine çekecek sıcağını, vakumlayacak. Benim turşum bu şekilde arkadaşlar. Sizlerle beraber salatalık turşumuzu kurduk arkadaşlar. İnşallah izleyip beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar.